Bugün paletlerden basit bir şekilde çocuk salıncağı nasıl yapılır onu göstermek istiyorum sizlere. İlk önce 3 adet olacak şekilde 55 santim boyunda kesilmiş tahta parçalarını yan yana getirerek başlıyorum. Bunları birbirlerine sabitlemek için 18 santim boyunda 2 adet daha tahta parçası kesiyoruz. Şarjlı matkap yardımıyla sabitleyecek olduğumuz 18 santimlik parçayı her tahtaya bir delik denk gelecek şekilde 3 adet delik açıyoruz. Bu deliklere vidalarımızı atacağız. Spiral makinesiyle zımparalama işlemi yapıyorum. Kenarlara ovallik vermeye çalışıyorum. Matkapla halatlarımızın girebilmesi için dört köşeye delikler açmam lazım. Daha güzel görünüm olması için bununla salıncağımızı boyayacağım. Sizler vernikleyebilirsiniz. Eminim daha hoş olur. Benim elimde hazırda boya var diye boyamak istedim. Halatları delmiş olduğumuz deliklerden geçirip altına düğüm atıyoruz. Boyutlarını ayarlayarak nonari boyutunu çocuklara göre ayarladım. Ve tutacak oldukları yerlere halattan kalan parçalarla düğüm atarak daha kullanışlı hale getirdim.